BestOyun'dan herkese merhaba. Bugün Hexxit Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Texture pack'i değiştirdim. Ee, ne yapacaktım? Tower arıyordum, evet. Ee, Texture pack'in adı Faithful. Belki videonun altında linkini veririm. Aa, bu çiçek daha açılmamış. Arkadaşlar birazcık kastı bayağı ama birazdan düzelir. Çünkü uzun süredir girmiyorum bu haritaya. Yüklensin. Oyun ayarları bari, galiba bayağı kısık. Azıcık da açalım. Hala ses yok oyundan. Heh. Texture pack güzel galiba. Ben beğendim. Ve tower. Yay! İlk tower'ımız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Çok kasıyor ya. Video settings. Şunu düşürelim. Başka ne düşürebiliriz? Tamam. Hala şunlardan nefret ediyorum. Bakalım ne yapacak. Hmm. O. İki tane mi yaptı? Oo, çok kastı. Ana domuz spamları gözüktü. İyi. Yani bana işe yarar. Saldırma ya. Evet. Başka. Şunu değiştirelim. Şuna gerek yok. Şunu sandığın içine koyalım. Neden video kasmaya başladı? Bir dakika arkadaşlar. Texture pack'i yeniden değiştirip geleceğim. Eskisini alacağım. Belki düzelir. Texture pack'i değiştirdim. İnşallah düzelmiştir. Yok, az kasma gitti.
Dur tahmin edeyim, sen büyülüsün, evet. Demek o ilk videoda karşılaştığım zombinin aynısından ha. Görünmez misin? Görünmez. Ve öleceğim. Öldüm. Kesin öldüm. Gelme. Neredesin ya? Ve öldürdüm. Öldüm işte. Öldürüldüm. Ne? Ya. İlk tower'ımızı bulmuştuk o kadar. Neyse. Haritadan geri dönebiliriz oraya. Hiç sorun değil. Hem de hiç. Ben neredeyim şu an? Şuradayım. Şuralarda bir yerde başka tower. Şurada da bir tower var galiba. Bizim az önceki gittiğimiz tower ne taraftaydı? Şurada. O zaman demektir ki şu da aynısıymış. Şuradakine gidelim. Şu çöl tarafta. Değiştirdim texture pack'i yine ama pek bir şey değişmedi gibi. Sadece çok azıcık daha kasma yok. Bir dahaki videolarda düzeltmeye çalışacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Kalp verdin demek bana. Karanlık, aslında parlaklığı arttırabiliriz. Siz görün ki. Ah. Nerede şu bataklık? Nerede şu tower? Demek ki tower'ın nasıl bir şeye benzediğini öğrendik. Yani haritalarda artık kaybetmeyiz. Uuu, kastı gene. Buralar bana bir yeri andırıyor. Ama nereyi? Yok, bulaşmayalım. Neredeymiş o tower? Şu tarafta. Hmm, gece olmuş. Yatalım.
Ha, bu arada arkadaşlar karakterimi değiştirdim. Adımı da bu kalıcı şey olacak. Skinim olacak. Şunları da çantaya koyalım. Ee, başka ne koyabiliriz? Şunu koyalım. Tam başka koyulacak bir şey yok. Kasma ya. Neden? Bugün arkadaşlar videolar çok kasıyor gerçekten. Aslında boş boş harcıyorum. Ana. Bu ne? Minatör. Bir şey yapılıyor mu bundan? Bu ne ya? Çok acayip bir şey. Neyse daha sonra ne olduğunu öğrenmeye çalışırım. Şimdi şunları kullanalım. Tower'ımıza gidelim ki çabucak şey olsun. Direkt şu tarafta diyor. Aa. Yerin altına gömülmüş tower. O zaman direkt yukarı çıkarım ben de. Ve nerede bunun gelişi? Creeper, seni öldürmem lazım. Tak. Gitti. Aa, evet, demektir ki bunun bir tarafından kazacağız. O güzel yer oldu. Bir şey yarıyor bayağımış burada. Oo, takıldı takıldı takıldı. Takılma takılma. Burada güzel şeyler. Hmm, bu hiçbir şey yara yaramıyor arkadaşlar. Ne yaradığını hala çözemedim. Ya da dur iki tane kalsın. Hop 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 hop. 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 Yavaş, ağır gel ağır gel. Evet. Tamam. Oo, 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 oo.
Bak gelme gelme. Sinirimi bozmaya başlıyorsun. Oo, eyvah, kılıcım orada kalıyor. Ah. Oo, Iron Shield. Sen bana can vermeye geldin demek. Ender Pearl'ımız var. Iron Giant Sword'u da alalım. Ne olur ne olmaz. Iron Bow bir işimize yaramayacak. Oo, kafadan ok yemişiz. Tamam, gerisi önemli değil. Aşağı inecektik biz. Ha, ok var orada. Bak gelme ya, gelme. Sinir ediyorsun beni. Hem de çok. Siz bana verdiğiniz oklarla kaç kişi öldürdünüz? Bir de Iron Shield var. Şöyle yapalım. Ondan sonra senin yerine şunu alalım. Silmemiz gereken şeyleri de silelim. Emerald Pies dursun. Bakalım ne işe yarayacak. Şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at. Şunu da atalım, şunu da atalım. Şunu da atalım bari, bunu da atalım. Bunu da atalım. Tamamdır. O büyülük iskelet nereye gitti? Bak git. Ne yiyorsun ya? Ne yiyorsun ya? Cık. Neyse. Çok uzakta da değil. Hmm. O ne işe yarıyor ki? Canımız azaldığında galiba canımızı dolduruyor. Bir, bir kere deneyeceğim. Şuranın da bir hikmetini görmedim vallahi, bir şeye yaradığını. Bir işlere yaradığını. Orada bir olaylar var. Öl. Hem orada tower var diyor. O zaman oraya gideceğiz. Işık gördüm zannettim orada.
Şu taşlar da suyun üstünde çıkıyor bazen. Eyvah, o portal. Oranın içine girmemeliyim asla. Şunu alalım. Baktı ne yapacaksak. Hmm, var mı canavar? Yok. He, gündüz olduğu için doğamıyorsunuz ve hmm, pek bir şey yok aslında. Okumuz çoğaldı baya. Şunu da al, yok ya. Senden bir şey yapılıyor mu? Seni de kullanalım. O üstün, üstümüzdeki kırılmış, kafamızdaki de kırılacak kesin. Demirden yeni bir zırh yapabilirim şimdi. Full iron set. Ben aşağılara ineyim de. Hop. Hmm, demek ben burada ölmüşüm. Oo. Burada güzel şeyler varmış. Güzel görünüyor. Bence direkt yukarıdan da alınmalı. Vay vay vay. Oğlum gidin ya. Biriniz bir taraftan. Öbürünü kırmışım. Diamond. O Magic Essence. Oo. Çok işime yarayacak. Ops. Oo. Oo. Tamam, gene benim için sorun yok. Sorun yok. Bu arada on dakika sonra videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Çünkü başka işlerimiz de olacak. Ya da neyse boşver, uzatalım gitsin. Videoyu zaten her gün üst üste koymuyoruz. Yani zaten günde bir video koyacağız.
Yani işte ne bileyim Hide and Seek, um, Hexxit de koyulacak, One in the Chamber, ne bileyim bir sürü video var daha. Serverda çekilenler işte. Bu arada Uygar'la birlikte şey çekmeyi düşünüyoruz. Survival. Şimdi puf. Allah. Sen nereden geldin? Direkt böyle hızlıca yiyebileceğim bir şey yok mu ya? Az gene boş eşyalar var. Hmm. Şunu yemeyi deneyeceğim, bakalım can verecek mi? Allah Allah. Ne işe yarıyorsa bu da. Şunu deneyelim. Kalkan da yaparız hem bununla. Aman neyse. Silmemiz gereken bir şey yok, tamam. Adınız oradan büyük olunca tabii bir sürü şey yazıyor boş boşuna. Oo, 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 oo. Gene öldüm. Oo, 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 oo. Gene öldüm. Bu tower'da galiba birkaç kere öleceğim. Çünkü diamond bulmak için. Texture pack sanki değiştirdim gibi geldi bana ama yok, değişmemiş. Bu arada o tower'ı bitirdikten sonra uzaklara gidip ev yapmayı düşünüyorum. Her seferinde öldüğümde uzaklarda doğmak olmuyor. Galiba şu çölün önüne bak, şu tarafta bir yerdeki yerlere giderim. Oo, diamond. Diamond, diamond. İyi, dört tane diamond'ımız var. Şimdi peşinden on tane şey gelecek. Ne yapıyorsun ya? Heh, kılıca bak.
Gelmeyin örümcekler. Gelmeyin. Enderman vardı orada. Nereden ateş ettin? Neyse. O kadar da önemli değil. Hmm. Bence şunları alalım ki daha iyi olur. Hmm. Altımızda var mı? Oo. Hexical Essence. Bir tane Hexical Diamond yapabilirim. Oo, Water Staff. Ya Diamond Shovel kim yapacak ya? Oğlum ne yapacağım ya ben onu?